Gavur olacak çoluk çocuk. Yani yakın zamanda nesli böyle götürüyorlar. Ne yapacağız biz bunu? Deist olacak, ateist olacaksa, efendim, intihara kalkışıp canını cehenneme e, girdirecekse, cennete haram kılacaksa e, yaşamasın daha iyi. Niye buyurdu ki sallallahu aleyhi ve sellem len yurabbiye ahadukum cirven ba'del miyeteyn hayrun lehu minen yurabbiye veleden. Sene bin iki yüzden sonra çocuk yetiştireceğine e, köpek yetiştirse daha hayırlıdır. Niye buyurdu böyle? Hayrukum ba'del miyeteyn hafifül had. Sene bin iki yüzden sonra işte Hicri'yi konuşuyorum. Şimdi bin dört yüz kırk dört, iki yüz kırk dört sene olmuş. iki yüz kırk dört kırk üç sene geçmiş yani. Hakikaten de bakıyorsun, tam hesap yapıyorsun, Osmanlı'nın bozulma dönemlerine denk geliyor. Bak iki yüz küsur sene geriye git, İttihat Terakkiler, Jön Türkler, Tanzimat, yenilikler, e, şeriat kanunlarını bozmaklar, Allah helal haramlarına riayet hep o zaman başlamış yani. Bunu ta giden gene Sultan Mahmud'a kadar gidiyor. Sultan Mahmud'un da bakarsınız işte Mahmud Adli derler ona. Kabirleri, türbeleri, sahabenin kabirlerini çok güzel yaptı, mamur etti. Yani hakikaten Ebu Şeybe'nin kabrinde onun turası var. Bütün kabirleri, oralarda iyiliği var mübarek adam. Abdülmecid'in babası. Ee, Allah hepsine rahmet etsin. Kabirleri nur olsun. Ama e, tabii toplumun zorlamasıyla, baskısıyla, baskı baskı çünkü insanlar e, sapıttıkça efendim e, kemâ tekûnû vellâ aleyküm. Siz nasıl olursanız başınıza öyle yöneticiler e, efendim musallat edilir veya getirilir. Bu hadis-i şerif, sahih hadis-i şerif. Siz nasıl olursanız e, halk bozuluyor. Bu sefer Avrupa vay hareketler, Fransız bilmem neleri, başlamış Osmanlı paşalarının, ağalarının evlerinde ne diyorsunuz onlardan, piyanolar, miyanolar, bir şeyler. Hadi mimariye de yansımış barok tarzı bilmem ne ama tamamen yani örf, adet, e, İslam'ın getirdiği e, mehasin-i İslamiye, e, o güzelliklerden e, soyutlanmaya başlamışlar millet. Allah Allah. E padişahlar ne yapacak? Ona göre bir uyum sağlıyor. Keşke sağlamasalardı. Yanlış oldu. Büyük yanlış oldu. Bak Şeyhülislamlar uyardı onları. İşte cübbeyi çıkaralım, ceketi alalım askeriyede. Cübbeyle zor hareket ediyor. İşte efendim uzun şalvarı, bol ağası olan şalvar çıkaralım. Potur, potur deniyor işte biraz ağası geniş ama böyle şalvar gibi değil, pantolon oluyor o. Onu alalım. İşte fes alalım. Fesin üstteki sarığı çıkaralım. Kafada çok ağırlık yapıyor falan bilmem ne. Bu, bu fetvalarla padişah Şeyhülislam'a müracaat et. Şeyhülislam da o zaman tam e, bunların lüzumuna dair, ayet hadisten delillerine dair bir cevap veremedi. Ne hikmetse Alaeddin Efendi Hazretleri öyle derdi. Şeyhülislam orada e, o dönem hangisi ise şimdi tam adını hatırlamıyorum. Kusur etti ilmi araştırmada, taksirde bulundu ve bu cevapları gönderemedi. Ve lâ terkenû illellezîne zalemû, şirk koşanlara azıcık dahi meyletmeyin, kılık, kıyafet, şekil, Kazı Beyza tefsirler bütün onu beyan ediyor mesela. Men teşebbe bi kavm fehuminhum. Kim bir topluma benzemeye çalışırsa kılık kıyafet açısından özellikle görüntüde o onlardan olur.
Men kesere sevâde kavm fevmin. Kim bir kalabalığı artırırsa onlardan olur. Çünkü kılık kıyafet itibariyle sen e, İngiliz'in, Fransız'ın şeklinin e, o tiptekilerin sayısını artırıyorsun yani İslami kıyafeti bozduğun için. Vesaire vesaire. Dünya kadar işte e, sahabeden birine bir kumaş verdi. O kumaşı e, diktirdi geldi. E, ganimet malından verdi. Sonra inne adimi libasil küffar felâ telbesâ. Bu giydiğin kafir elbisesidir. Giyme bu. Ne yapayım ya Resulallah? Yak onu buyur. E, o zaman kumaş bulamıyorlar, bir şey bulamıyorlar. Fakir insan bir kumaş verilmiş ona. E ya Resulallah sen verdin dün bu kumaşı bana. Sahih hadis bu. Hüküm çıkarılan hadislerden. E, yani istinbat edilecek delillerden. Buyurdu ki sallallahu aleyhi ve sellem e, ben sana kumaşı verdim ama bu şekil yap da dik de giy demedim. Çünkü bu kafirlerin, müşriklerin şekliyle kılık kıyafetine bürünmüşsün. Bu kadar delil var iken Şeyhülislam bunları gönderemedi. Gönderemeyince de padişah da o zaman kabul ediyoruz dedi. İşte Nizam-ı Cedid ordusu bilmem nesi işte festir, işte biraz cübbe kısaldı yukarı doğru, şalvarın ağası çekildi yukarı doğru falan fişman. Bu neticede Şeyhülislam ama ne dedi? Keşke padişahımız bunları kabul etmeseydi. Çünkü neden? Bunun akabinde Avrupa'dan din gelecek dedi. İşte ondan sonra e, ondan ne kadar zaman geçti bilmiyorum. yüz sene kadar mıdır nedir? E, bu sefer laiklik kabul edildi bilmem ne vesaire. Avrupa'nın bütün kanunları, İsviçre'nin bilmem nerenin e, medeni kanun dedikleri e, işte gayrimedeni aslında da medeni Medine'ye mensup demektir. Med medeni. Medenilik kelimesi Medine'den geliyor. Nasıl medeni olacak? Medine'de al, inen ayetlere uymayan hukuk. O sistemleri aldılar geldiler. Bugün de buraya geldiler. Denizin bittiği yerdeyiz. Duvara tosladılar. Şimdi ne aile kaldı, ne çoluk çocuk kaldı. E şimdi eşcinselliğe de yol ver, lezbiyenliğe de yol ver. Özgürlük adına Avrupa Birliği'ne uyum kanunları, Avrupa Birliği'ne söz verdik bilmem ne ettik. Erkek kadın olmak istiyor, ameliyatına bir buçuk milyona kadar devlet verecek. Kız erkek olmak istiyor, hoca. Hadi hormon bozukluğu olur bilmem ne, doktor e, bu lazım der, ona bir şey demiyoruz. Ama şimdi keyfi icraatlar bilmem ne. Ben erkeklikten bıktım veyahut erkeklerin bu e, ataerkil durumundan, vurmasından, kırmasından, bilmem nesinden soğudum, ne olacak? E sen düzgün ahlaklı ol. Ben de erkeklikten vazgeçmiyorum yani mesela. Ama ahlakım düzgün, kimseye vurmuyorum, kırmıyorum. Hiçbir kimseye de canını acıtmıyorum. E, zulme uğruyorum, bir şey demiyorum. E, efendim, e, dolandırılıyorum, bir şey yapmıyorum. Adamları vuruyorum, kırıyor muyum? Kimseye bir şey yapmadı, yapmıyorum. Eşime, çocuklarıma bağırıp çağırıyor muyum? Kötü davranıyor muyum? Davranmıyorum. E, e, o zaman yani erkeklikten vazgeçmeye bir lüzum yok. Erkekken de insan güzel ahlaklı olabilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de sizin için örnek var buyurur. İnni lâ adribu nisa, ben kadınlara vurmam buyurur. Hiçbir kadına el kaldırmadım buyurur. Hanım ile tartışmasında huzursuz çıkmasın diye mescide gidiyor. İki ay mescitte asırın üzerine yatıyor. Ama hanımına evinden çık demiyor.
E şimdi bunlar örnek alınacak bunlar değil mi yani? Bu değil mi? Lekad kâne lekum fî Rasûlillâhi üsvetun hasene. Resulullah'ta sizin için çok güzel örnek numune var buyuruyor. E sen ondan örnek al buyuruyor Allah-u Teala. Gidip de vuran kıranı mı örnek al buyurdu haşa. O zaman e şimdi sen işte bu kanunlarla nereye? Yakında ne nesil kalır? Zaten tohumu ifsat ettiler. Nesli ifsat ettiler. Ve hülikel harsa ve nesl ayetinde olduğu gibi ya bu kafirlerin yapacağı nedir? Ee, önce ekinleri, tohumları bozarlar, sonra nesli bozarlar diyor. Kur'an söylüyor. Vallahu la yuhibbul fesad. Allah bu fesadı, e, bozgunculuğu sevmez. Bak milletin şimdi genetiğiyle oynuyorlar, fıtratını değiştiriyorlar, hormonlarını bozuyorlar. Hep bunlar nereden geliyor? Tohumdan. Bütün tohumlar Yahudinin elinde, Siyonizmin elinde. Hepsiyle oynadılar. E, bizim millete de dayattılar. E, bizim ata tohumundan efendim on kilo mahsul alıyor. Bunları ekince yüz kilo, bin kilo mahsul oluyor. Bunlar da bunu tercih ettiler. E şimdi ekim bozuldu, nesil bozuldu. Çünkü bu e, birbirine bağlı şeyler. Yediğin bozulursa, içtiğin bozulursa ahlakına da tesir eder, konuştuğuna da tesir eder. Şimdi bir nesilde böyle gidiyor. dört yüz bin ateist deyiz. Yüzde yetmişi Hacı Hoca'nın çocuğu. Bu ne, nereye gidiyor? Adamlar e, çok başarılı. Milletin çocuğunu gavur etmekte, nesilleri bozmakta. Bir korona çıkarttılar. Kimyasal yolla bilmem neyle. Bu kadar insanın milyonları öldürmeye. Şimdi yeni planları var. Efendim dünya nüfusunu bilmem kaça kadar indirecekler yani. E tabii Allah müsaade etmeden, yaratmadan bir şey olmaz. Ama sebepler alemindeyiz. Allah Teala da sana bana akıl vermiş. Manyak olma diyor. Niye düşmanını tanımıyorsun? Niye tedbirini almıyorsun diyor. Bütün Kur'an sana ve huzû hizrakum. Korunma tedbirlerinizi alın diyor. Namaz nasıl farz? Düşmana karşı silah hazırlamak, düşmana karşı ilim en büyük silah. O bir teknoloji buluyor. Sen niye ondan önce bulamıyorsun? Hadi bıraktın, ondan sonra niye bulamıyorsun da ondan satın almaya mecbur kalıyorsun? Ondan sonra hocalar bizi geri bıraktı diyorsun. Ben bu kadar bütün hocalar, ehl-i sünnet alimler, Şeyhülislamlar doğruyu anlattılar. Ama senin canın ekşili istedi. Millete belayı buldurdunuz. E şimdi geldiğimiz noktada ne yapacağız yani? Helak oluyor gidiyor.